Yılında Kaymakamlığımız Yazı İşleri Müdürlüğü'nde göreve başlayan Burhan Bey, doksan beş yılında Yazı İşleri Müdürü olarak asaleten atanmış. Toplamda otuz dokuz yılını devlet memurluğunda geçirmiş bir abim, müdürüm, artık arkadaşım, e, çoğumuzun kardeşi, arkadaşı, abisi. E, bu akşam için yani benim açımdan e, abimden görmediğim.
Sayın Müdürüm, biliyorsun e, geminin şey daire amirlerimizi gönderirken bir gün sıra bize de gelecek demiştim. E, sıra önce bana geldi, <laughs> şimdi sende sıra. Daire müdürüyle, özellikle yazı işleri müdürü olarak çok yakın e, çalışmak her zaman nasip olmuyor. E, kendisine görev süresince bana göstermiş olduğu
Ben ondan önce emekli oldum. Ona emeklilik hayatında başarılar diliyorum. Allah gönlüne göre versin. Eşiyle e, uzun bir ömür diliyorum.
Kendisinin e, önemli bir sözü vardı. Devlette süreklilik önemlidir. Aslında e, esas olan kişiler değil kurumlardır diye hep vurgulardı. Ama e, bir şey eksik söylüyordu bence. E, bu kurumlara değer katan kendisi gibi kıymetli insanlardır.
Bir geçmişe sahip değilim kendisiyle. Ee, ama e, daha uzun süre çalışıp ben de tecrübelerden faydalanmak isterdim. Çok güzel anılar duyuyorum arkadaşlardan zaman zaman. E, gözyaşları e, ve duygusal konuşmalara şahit oldum.
Halam da burada. Emeklilik hayatında mutluluklar diliyorum ablacığım. Kendine iyi bak.
Ee, birlikte büyüdük. Burhan Bey'in kabadayılık ve zamparalıklarını gören birisiyim. Sonra devam ediyorum. Bir hele dinleyin. Ve sonra bir tane e, çıtır bir hemşire geldi adamıza. İnanılmaz. Onunla da arkadaş olduk. Evet e, ve maşallah Gülseren'cim asla ipleri elden bırakmadı. Ve Burhan Beyler <laughs>
Anlaştık ki abim oldu, babam oldu, hüznümü anlattım, dostum oldu, bütün arkadaş ortamlarımıza girdi. O kadar çok güzel şeyler paylaştık. Hatta birlikte kortta tenis oynadık. Gülseren abla da bizimle katıldı.
O kadar nazik rica etti ki aslında görevimiz olan şeyleri çok böyle kibarca e, bizden talep etti. Orhan abi hakkını helal et, bizden yana hakkımız helal olsun.
Sağ olsun her zaman destek oldu. İlk başladığımız zaman bu işte çok acemiydik. Ama hep bizi bırakmadı, destek oldu. Ben ona hiçbir zaman müdürüm demedim, hep abi dedim. Müdürüm olsa da. Müdürüm demek biraz yanlış oldu. Hep abi dedim.
Öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Henüz iki gün oldu Bozcaada'ya geleli. İki gündür başladım mesleğe. İnşallah hayırlı olur diyorum Bozcaada için. Henüz her birinizi tanıyamadım ama tanışacağız inşallah. Her zaman beklerim, kapım her zaman açık. Evet, bugün Müdür Bey'in günü. İki gündür tanıştım Müdür Bey'le ve gerçekten duruşuyla, tavrıyla çalışmak istediğim bir müdürümdü. Fakat emekli oluyorum dedi. Gidiyorum artık dedi. İnşallah emeklilik hayatında çok mutlu olur. Yani çalışma fırsatı çok fazla bulamadık. Bu açıdan üzgünüm gerçekten. Ama umuyorum emeklilik hayatında çok gönlünce eşiyle beraber çok güzel, hayırlı, mutlu, sağlıklı günleri olur. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim. Ve evet, Müdür Bey'e otuz dokuz yıllık hizmet hayatına binaen devlete bu kadar yıl hizmet etmiş biri olarak bir teşekkür.
Cevdet abi, e, Burhan abiye e, hekimlik zamanından itibaren, iki bin dört yılından itibaren sevgili Gülseren ablamla birlikte aile olarak bize verdikleri destek için öncelikle teşekkür ediyorum. Ve Bozcaada halkı adına da birer kahve içmeniz için emeklilik zamanlarında bu hediyemizi kabul etmelerini rica ediyorum.
Gelerek, yani bu yemeğe katılarak beni onurlandırdınız. İnanın e, bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum. Yani benim bu yemekten önce verdiğim yemeğin sayısını unuttum. Ve gayet çok rahat konuşuyordum. Rahat konuşuyordum daha doğrusu. <laughs> Şimdi konuşamıyorum ya. Bilmiyorum, e, bu heyecan başka. Yani çok e, dostluk, sevgi, yani bunu hissettim bu akşam. Hepinizden.